Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ya bostan su alır deterjan suyu verirler ya.
Merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ondan olayım ya. <laughs> Çekmeyin, dur burada. Uzaktan kimse tanımaz. Ağam bak. Hoş bulduk, hoş bulduk. Cuma emmim su suvarır.
He.
Demeyin ki köye gidir de yatır. Aha, deliler burada. Canlı canlı.
Oradan geldik, şu aradan gelmedi. Geldi mi su?
Abu. Bu da bir meslek, he mi?
Tabii, tabii.
Var mı öyle 3 liraya 5 köfte diyorsun?
Harman suyu.
Hangi araba? Geldi işte. Geldi işte. Ama araya gelmedi.
Gelir gelir. Hele durun bak. Hele isterse her tarafa gelsin.
Tamam mı? Ha yukarıdan mı alacağım?
Burası ispir fasulyesinin doğum yeri.
Evet.
Doğumhanesi.
Nereye ya?
Fasulye bu kadar su istiyor ha?
Evet. İster abi.
Boşuna pahalı değil ha.
Hele de buranın fasulyesi. Bu sudan kaynaklanıyor ha. Soğuk su fasulyeyi şey yapıyor. Lezzetleştiriyor.
Aha, Cuma'nın tarlası.
He, al işte.
İşler böyle. Biraz da şuradan gideyim.
Bu da bir icat.
Ağan Abdullah emmi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne haber abi? Nasılsın? İyisin?
Gidelim bak.
Nasıl? Görüyorsun değil mi?
Tabii su güzel akıyor. Hacı emmi yukarı gitti dedi, deterjan karıştırmışlar suya dedi.
He.
Bilmiyorum ne derece doğru, ne derece doğru değil.
Ama şey böyle şeyle geliyor su.
Köpüklü mü?
Köpüklü geliyor. Bir yerden. Sonunda geldi o da. Bir yerden herhalde ya bir şey yıkıyorlar. Hazır suyu bulmuşken.
Fırsat bu fırsat ha.
Fırsat bu fırsat.
Yakar değil mi o?
İyi olmazdı.
Pişirirken köpük çıkarmıyorsun fasulye de. <laughs>
E
İşte öyle dedim.